Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
A P A R ekranlarından yeniden merhabalar. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Faizsiz Finans'la karşınızdayız. Katılım bankalarından, buradaki stratejilerden, İ K süreçlerinden ve elbette dijitalleşmeden bahsedeceğiz. Hemen konuğumuzu takdim edelim. Ziraat Katılım Strateji Planlama ve İ K Grup Başkanı Suat Tüccar bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederim, çok sağ olunuz.
Merhabalar efendim. Buradaki İ K süreçleriyle başlayalım dilerseniz. Siz Ziraat Katılım olarak insan kaynağına nasıl bir bakış açısıyla yaklaşıyorsunuz? Bu konudaki uygulamalarınız nelerdir?
Peki, çok teşekkür ederim Gözde Hanım, çok sağ olun. Malum olduğu üzere bildiğiniz gibi yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş tarihinde kamu sermayesiyle kurulan ilk katılım bankasıyız biz. Ee, katılım Bankası'nı faaliyete başlattığımız ilk günlerde vizyon olarak kendimize belirlediğimiz önemli bir ilkemiz vardı. Ee, bu ilke ülkesinde ve e, bölgesinde lider bir katılım bankası olmaktı. Bizim için önemli ve iddialı bir e, hedefti bu. E, bunu gerçekleştirebilmek için de kendimize üç önemli e, gelişim alanı, görev alanı belirledik. Bunlardan e, ilki katılım bankacılığına rekabeti getirebilmek, e, katılım bankalarının kendi arasındaki yarışmayı e, arttırabilmek ve e, bu vesileyle de katılım e, finans sisteminin gelişmesine, ürün gelişimine, e, insan kaynağı gelişimine katkı sağlamaktı. E, bu amaçla e, yaklaşık altı yıldır çalışıyoruz. Bu anlamda da önemli mesafeler kat ettiğimizi söyleyebilirim e, Ziraat Katılım olarak. Bunun yanında ikinci önemli gelişim alanı olarak kendimize hedef alan olarak koyduğumuz e, görev alanımız da e, katılım finans sistemiyle e, daha önce hiç tanışmamış bireylere ve kurumlara ulaşabilmek ve onlara katılım finans sistemini doğru anlatabilmekti yapmak istediğimiz işlerden bir tanesi. Diğer üçüncü alan olarak da belirtebileceğim alan da yeni nesillere, genç kuşaklara, daha önce hiç katılım bankasıyla temas etmeyen, hayata yeni atılan genç arkadaşlarımıza katılım finans sistemini anlatabilmek, katılım finans sistemini onlara ulaştırabilmekti. Yolculuğumuza başladığımızda çıkış noktamız bu üç ana görev alanıydı. E, bu üç görev alanını hayata geçirebilmek için de şüphesiz e, insan kaynakları yapısının da bu üç alanı kapsayacak şekilde oluşturulması gerekiyordu. E, öncelikle doğal olarak e, katılım bankacılığı, katılım finans sistemini geliştirebilmek adına bu kaynaktan da beslendik. E, yaklaşık çalışanlarımızın halihazırda da yüzde otuzluk kısmını, bu üç görev alanı gibi değerlendirdiğimiz görev alanının yüzde otuzluk kısmını katılım bankacılığından bünyemize kattığımız arkadaşlarımız oluşturuyor.
İkinci görev alanı olarak belirttiğim e, kısım ise aslında bizim hedef, önümüze hedef olarak koyduğumuz ve kendimizi büyütmek istediğimiz alan, daha önce hiç katılım finans sistemiyle tanışmamış, çalışmamış kişi ve firmalara ulaşmaktı. Dolayısıyla burada doğru bir iletişim kanalı oluşturabilmek, müşterilerimizin ve bireylerin beklentilerini doğru anlayabilmek ve onlara doğru bir hizmet sunabilmek amacıyla da biz aslında katılım finans sisteminin bugüne kadar çok da alışık olmadığı bir şeyi de yaptık, bir kapı açmış olduk. Konvansiyonel bankacılık sisteminde çalışan arkadaşlarımızı da bünyemize dahil ettik. Böylece aslında konvansiyonel bankacılık sisteminde olup katılım bankacılığına insan kaynağı yapısı itibariyle de uygun olan ve burada çalışabilecek arkadaşlarımızı bünyemize katmış olduk. Ayrıca da e, hiç çalışmamış ve bizlerle hiç tanışmamış olan müşterilerimize de doğru ve etkin bir hizmet sunabilmek için de aynı frekansa sahip, aynı dili konuşabilecek arkadaşlarımızı da bünyemize dahil etmiş olduk. Üçüncü gelişim alanı, üçüncü hedef alan olarak söylediğim nokta ise bizim e, genç istihdamı noktasıydı. E, genç nesillere, yeni nesillere katılım finans sistemini, katılım bankacılığını tanıtabilmek için yine e, konvansiyonel bankacılıktaki hedefimiz gibi aynı dili konuşan, e, birbirini doğru anlayan bir iletişim kanalı oluşturabilmek için de e, genç istihdamına özellikle önem verdik. E, Genç kuşakları katılım bankacılığıyla buluşturma vizyonunu kendi önümüze hedef olarak koyduk. E, Şu an halihazırda insan kaynakları politikası veya uygulama olarak bakıldığında bizim e, çalışanlarımızın üçte birlik kısmı konvansiyonel tecrübeye sahip arkadaşlarımızdan oluşur. Üçte birlik kalan kısmı katılım bankacılığı finans sisteminde bankacılık kariyerine başlamış ve burada kendini geliştirmiş arkadaşlarımızdan oluşur. E, geri kalan e, üçte birlik kısmı ise meslek hayatına ilk defa bizim e, bankamızda e, başlamış olan genç arkadaşlarımızdan oluşur. E, altı yaşında bir kurum olarak bakıldığında aslında e, bunu önemli bir oran olarak da değerlendiriyoruz. E, zaten kendi yapılanmasını tamamlamaya çalışan, kendi iş organizasyonlarını belli bir noktaya getirmeye çalışan bir kurum olarak aynı zamanda kadrosunun üçte birini genç arkadaşlardan oluşturacak bir iddiada olmak da bizim için önemli bir e, aslında e, hedefti. Bu hedefi de bugün itibariyle gerçekleştirmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bizim için insan kaynakları açısından bakıldığında e, bu şekilde üç ayrı kategoriyi bünyemizde barındırıyor olmak veya bünyemize dahil ediyor olmak da bize ayrı bir görev de, ayrı bir misyon da yüklüyordu.
Evet.
İkinci aşamada e, bu misyonu tamamlamak üzere e, çalışmalarımıza başladık ve o, o da onu da şu şekilde özetleyebilirim. E, konvansiyonel bankacılık yapan arkadaşlarımızın geçmişte katılım bankacılığı tarafında etkin ve yetkin bireyler, e, çalışanlar olmasını sağlamak için bu arkadaşlarımıza yönelik eğitim ve gelişim programları oluşturduk. Hakeza ana hedef kitlelerimizden birisi olduğunu söylediğim e, katılım finans sisteminde çalışan arkadaşlarımızın da konvansiyonel dünyanın ihtiyaçlarına ve beklentilerine uygun çözümler üretebilmelerini de sağlamak amacıyla e, bu arkadaşlarımıza yönelik de e, eğitim programları ve gelişim programları e, oluşturduk. Hattı zatında bu iki ekibin dışında da daha da önemli bir görev alanımızsa bizim üçüncü olarak belirlediğimiz e, genç arkadaşlarımız, mesleğe ilk defa bizimle başlayan arkadaşlarımızın eğitilmesi ve geliştirilmesiydi. Bu arkadaşlarımızı da her iki alana hitap edecek şekilde hem e, konvansiyonel dünyanın e, temel özelliklerini, beklentilerini, ihtiyaçlarını doğru anlayabilecekleri bir eğitim ve gelişim programı e, oluşturduk. Hem de e, katılım bankacılığının temel prensiplerini, İslami dayanaklarını, referanslarını doğru anlamalarını, e, doğru öğrenmelerini ve bu müşteri e, potansiyeline de doğru hizmet verebilecek yetkinliğe ulaşmalarını e, sağladık. E, bu tarz eğitim programlarıyla, bu politikayla arkadaşlarımıza e, hitap etmeye çalıştık. E, tabii bunu yaparken aynı zamanda sadece eğitim programları ve gelişim programları değil, e, asıl e, konulardan bir tanesi de e, bu üç kaynağı, e, üç kaynaktan beslenen yapıda ortak bir kültür e, oluşturabilmektir esasen. E, çok şükür e, yıllara sari Ziraat Finans Grubu tecrübesinden de hareketle buradaki çalışma disiplinimiz, buradaki e, çalışma mantığımızı da e, ortaya koyarak üç e, ana e, beslenme alanımızı tek bir potada buluşturup ziraat katılım, e, insan kaynakları politikalarını ve ortak kültürünü oluşturma imkanımız oldu e, bizim için. Genel anlamda e, beslendiğimiz kaynak ve insan kaynakları politikamızı çerçevelediğimiz e, üç başlık olarak, e, üç kaynak olarak bunu ifade edebilirim sizlere.
Evet, siz konvansiyonel bankacılıktan geçişten bahsettiniz. E, istihdama etkilerinden elbette bahsettiniz. Bir yandan e, girizgahını yaptınız ama Katılım Bankacılığı Okulu ile ilgili, buradaki projelerle ilgili daha fazla detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, biraz önce de söylediğim gibi aslında katılım bankacılığına genç e, arkadaşlarımızı dahil edebilmek ve ilk iş hayatına bizimle başlamalarını sağlayabilmek önemli bir görevdi bizim için ve biraz önce de söylediğim gibi iddialı bir oran koyduk ortaya.
Hı hı.
Çalışanlarımızın yüzde otuzunu en azından bu arkadaşlarımızdan oluşturmak dedik. E, tabii e, bu iddiayı ortaya koyduktan sonra bunu nasıl gerçekleştirebileceğimize yönelik çalışmalarımızı hızlıca başlattık. E, bunun için aslında bizim avantajlı olduğumuz bir konumuz vardı. E, çok önümüzde önemli bir rol modelimiz var. Yıllara sari tecrübeye sahip olan, yüz yılda yakın bir geçmişi olan Ziraat Bankacılık Okulu bizim için önemli bir rehberdi.
Ziraat Bankacılık Okulu ki bugüne kadar açıkçası hem Ziraat Bankamızın üst düzeylerinde görev yapmış, önemli yöneticilerimizi yetiştirmiş, hatta ekonomi yönetimimizde yıllar itibariyle önemli görevler almış birçok yöneticiyi yetiştirmiş bir okuldur. Bu okulun tecrübesini Katılım Bankacılığı okuluna dönüştürerek e, oradaki know-how'ı, tecrübeyi kendi ihtiyaçlarımızla harmanlayarak yeni bir model oluşturduk. E, bu modelde de arkadaşlarımızı hem e, sektörden e, de, deneyimli, tecrübeli e, insanlarla hem de bankamız içinden e, eğitmen arkadaşlarımızla buluşturarak bir eğitim müfredatı oluşturduk. E, Bugüne kadar yaklaşık beş yüz arkadaşımız e, bu okuldan mezun olup bankamızda e, çalışmaya başladı ve bankamızda değer üretmeye başladı. Tabii yıllar itibariyle biz altı yıllık bir kurumuz, genç bir kurumuz ama bugüne kadar dört tane ayrı sınav yaparak bankamıza arkadaşlarımızı dahil ettik. Her geçen yılda, her geçen dönemde de hem yaptığımız faaliyetlerimizi hem okulumuzu nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha değerli hale getirebiliriz diye düşünüyoruz. Bunun için geliştirme projeleri hayata geçiriyoruz. Özellikle son dönemde de başladığımız günden itibaren de aslında biz e, işbirliklerine önem veren bir kurumuz. E, son dönemde bu işbirliğimizi daha önemli, daha bir üst aşamaya getirebilmek amacıyla ve e, katılım bankacılığı okulumuzu daha kaliteli eğitim veren bir kurum haline getirebilmek amacıyla da Ee, İslami Finans denince akla gelen ilk kurumlardan birisi olan İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi ile daha etkin, daha e, kapsayıcı bir ilişkiye e, büründük.
Hı hı.
E, Katılım Bankacılığı Okulumuzu e, üniversitemizde sağ olsun rektör hocamız ve dekan hocamızla birlikte e, uzun bir çalışma gerçekleştirip e, bizim ihtiyaçlarımıza, katılım finans sisteminin ihtiyaçlarına ve ziraat katılım olarak bizim ihtiyaçlarımıza yönelik bir program oluşturduk, bir müfredat oluşturduk. Bu müfredatı üniversitemizin ki İstanbul'da çok güzel bir kampüsü, çok güzel bir yerleşkesi olan bir üniversitemizdir. Üniversitemizin kendi mekanında, ortamlarında uygulama fırsatı bulduk. Genç arkadaşlarımız da iş hayatına ve katılım finans sistemine ilk defa katılacak arkadaşlarımız da üniversitemizin bu anlamda çok derin tecrübeye sahip olan hocalarımız ile tanıştırma ve onlardan eğitim alma fırsatını sağlamış olduk. Aynı zamanda pratik eğitimlerle birlikte de bankamız iç eğitmenleri ve bankamız uygulamalarını da tamamen entegre ettiğimiz özel bir model oluşturduk. Dolayısıyla aslında üniversitelerden mezun arkadaşlarımızın Meslek hayatlarına başladıklarında karşılaşacakları zorlukları veya öğrenme alanında ihtiyaç olan konu başlıklarını biz e, yaptığımız bu işbirliğiyle birlikte e, Sabahattin Zaim Üniversitesi ile tescilledik ve e, bu okulu tam anlamıyla bir akademik yapıya e, çevirmeye e, başladık. E, buradaki işbirliğimiz, buradaki e, birlikteliğimiz çok daha anlamlı ve güzel bir hale de geldi. Ee, üniversitemiz ile yaptığımız protokol anlaşma kapsamında e, bu okulumuza başlayan e, ve okulumuzu e, tamamlayan arkadaşlarımızın almış olduğu dersleri e, yüksek lisans programı, üniversitemizin yüksek lisans programında e, geçerli dersler olarak e, değerlendirmelerini sağladık. Üniversitemizde yaptığımız işbirliğimizde. E, İnşallah arkadaşlarımızın burada almış oldukları dersler onların yüksek lisans programlarında geçerli dersler halinde değerlendiriliyor olacak. Ve arkadaşlarımız online veya sınıf ortamında yapılacak ilave takviye dersleriyle de yüksek lisans programını tamamlamış olacaklar. İnşallah sonrasında da bu programları doktoraya doğru da üniversitemizle birlikte taşımak, yukarılara çıkarmak da istiyoruz. Aslında biz Katılım finans sistemi olarak şu ihtiyacı her zaman gözlemliyoruz ve açıkçası üniversitelerimizle de işbirliğimizi zaten bu amaçla da hayata geçirmeye çalışıyoruz. E, sektörün kendi ihtiyaçları ve dinamikleriyle akademinin bakış açısı ve e, olduğu nokta zaman zaman birbirinden uzak kalabiliyor veya birbirini tamamlayamayabiliyor. Ama bizim yaptığımız bu işbirliğiyle birlikte hocalarımız hem üniversite e, hocalarımız bizim pratikteki ihtiyaçlarımızı ve dünyamızı daha doğru e, anladı, daha doğru konumlandırdı. Bizim arkadaşlarımız da akademi dünyasıyla daha yakın, daha birlikte işbirliği geliştirme imkanına sahip oldular ki e, yüksek lisans konu başlıkları ve doktora konu başlıklarıyla da inşallah yapmak istediğimiz temel işlerden bir tanesi de katılım finans sistemine çözüm önerileri getirebilecek, ürün geliştirmede, sistem geliştirmede veya e, diğer bütün konularda ihtiyacımız olan gelişim alanlarını kendi yüksek lisans yapan, kendi doktora programlarında devam eden arkadaşlarımızla çözüme kavuşturmak e, şeklinde bir ideali de hayata geçirme e, imkanı olacak bizim için inşallah.
Hı hı.
E, bu, bu yaptığımız çalışmanın da önemli, olumlu etkilerini de e, gözlemliyoruz. Yaptığımız, açtığımız son sınavımızda e, ki uzman yardımcısı alımı yapıyoruz yıllar itibariyle. E, açtığımız en son sınavımızda da sekiz binin üzerinde arkadaşımızın başvurduğunu memnuniyetle e, gördük. Genç arkadaşlarımız da e, bizim bu programlarımızı, kendilerine verdiğimiz değeri ve e, bankamızda onlar için özel olarak ayırdığımız alanı doğru tespit ediyorlar ve teveccüh gösteriyorlar diye e, gözlemliyoruz. Bir de bu da bizi son derece mutlu ediyor açıkçası.
Evet, istihdam tarafını oldukça detaylı konuştuk. Dijitalleşmeden de bahsedelim dilerseniz. Pandemiyle beraber malumunuz artık finans sektöründe değil sadece e, günlük hayatımızda da e, oldukça dijitalleştik aslında biz bireyler olarak da böyle. E, şimdi katılım tarafında bu iş nasıl gerçekleşti? Özellikle İK süreçleri nasıl dijitalleşti? Siz örnekler verebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, malum pandemiyle birlikte hayatımızda çok hızlı bir şekilde dijitalleşme e, girdi. Belki bazen hazırlıksız yakalandığımız, belki bazen e, hazır olduğumuz alanlar söz konusuydu ama biz e, ilk günlerin özellikle e, şokunu atlattıktan sonra İK boyutunda yaptığımız bütün çalışmaları uçtan uca e, dijital platformlara aktarmanın e, yol haritasını kendi içimizde oluşturduk. Bunun için öncelikle e, oluşturduğumuz bir dijital platformumuz var, insan kaynakları olarak kullandığımız. E, uçtan uca bütün insan kaynakları politikalarımızı, sistemimizi bu platformumuza taşımış olduk. E, bu platformumuzda biz daha önce malum biraz önce bahsettiğim istihdamla ilgili olarak hızlı bir e, büyüme trendi içerisindeyiz. E, gerek konvansiyonel gerekse katılım finans sisteminden arkadaşlarımızı oyuna dahil etmeye çalışıyoruz. Bunun için de bolca mülakat yapıyoruz ister istemez. E, bu mülakatlarımızın hepsini e, oluşturduğumuz bu platformla e, dijital ortama taşıdık. Artık yüz yüze e, mülakat sisteminden e, tamamen uzaklaşmış olduk. E, en önemli değişiklik aslında e, bu anlamda işe alım sürecinin başından itibaren dijital dünyaya taşınması oldu. Bununla birlikte e, açıkçası e, hani pandeminin başlangıç döneminde herkesin aklında belki bir ay içerisinde, iki ay içerisinde bu salgın bitecek ve, ve normalleşeceğiz duygusu vardı belki ama zaman itibariyle bunun gerçekleşmediğini, bunun uzun bir süre pandeminin bizimle birlikte devam edeceğini gördük ve dolayısıyla da e, süreçlerimizin aksamaması için hemen gerekli aksiyonları alıp hayata geçirdik. Bunun için de tüm eğitim e, ortamlarımızı da dijital e, hayata, dijital ortama, online sisteme e, çevirdik. E, yine daha önce sınıf ortamında yaptığımız ki sınıf ortamındaki hem e, işe alım mülakatlarının yüz yüze etkinliği hem de sınıf ortamındaki eğitimlerin etkinliğini e, online dünyada e, gerçekleştirilmek üzere e, birlikte hareket ettiğimiz, destek aldığımız eğitim firmalarımızla, gerekse iç eğitmenlerimizle e, özel içerikler üreterek e, eğitim çalışmalarımızın tamamını da dijital e, dünyaya aktarmış olduk. Tabii biraz söylediğim gibi burada insanların sınıf ortamında veya yüz yüze iletişimde etkileşimleri belli bir e, başarı gösterebiliyor ama online'da insanların, bunu kendi çocuklarımızdan da görüyoruz, çabuk sıkıldıklarını ve çabuk koptuklarını da gör, görüyoruz. Eğitim ortamlarının da aynı verimde, aynı kalitede sürdürülebilmesi için de eğitim içeriklerimizi videolarla, oyunlarla e, geliştirdik ve daha etkin hale getirdik eğitim açığını kapatabilmek için.
Yine aynı zamanda e, tüm e, banka içi insan kaynakları görüşme programlarımızı, e, kendi yükselme sınavı uygulamalarımızı, e, performans görüşmelerimizi, tüm performans toplantılarımızı online e, dünyaya taşır olduk. Aslında e, insan kaynağı politikaları veya uygulamaları olarak değerlendirebileceğimiz işe alım, eğitim, e, kariyer yolculuğu aşamaları ve kariyer görüşmeleri ve performans görüşmeleri aşamalarının hepsini tamamen e, online dünyaya taşımış olduk. Tüm süreçlerimizi online'da e, gerçekleştiriyoruz artık kendi eğitim ve e, insan kaynakları platformlarımızda. Tabii aslında bu bizim için de e, bir taraftan dezavantaj gibi görünmekle birlikte önemli bir maliyet avantajı da getirdi. Özellikle eğitim programlarımızda daha öncesinde e, ülkenin farklı şehirlerinden arkadaşlarımızı uçaklarla e, veya ulaşım araçlarıyla getirip burada İstanbul'da konaklatırken ciddi maliyetler de söz konusuydu. Bu maliyetlerden avantaj kazanmış olduk. Önemli bir avantaj elde etmiş olduk. Buradan oluşturduğumuz kaynağı da e, eğitim içeriklerinin geliştirilmesi, e, insan kaynakları politikalarının iyileştirilmesi amacıyla kullanır olduk. Aslında bir e, olumsuzluğu, olumsuzluğu faydaya çevirme imkanımız oluşmuş oldu bu vesileyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Evet efendim, Ziraat Katılım Strateji Planlama ve İK Grup Başkanı Suat Tüccar bizimle beraberdi. Katılım e, bankaları ile ilgili, dijitalleşme ile ilgili ve buradaki İK süreçleriyle ilgili değerlendirmelerini aldık. Şimdi faizsiz ekonomiyi burada noktalayacağız ama kısa bir aradan sonra işin sırrıyla yeniden karşınızdayız.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği, katılım bankacılığı esaslarını sunar. bir. Faizsiz finans esası. Katılım bankacılığı, faizsiz finans modeli sunar. Paradan para kazanmayı değil, ticari faaliyetleri esas alır. Türkiye Katılım Bankaları Birliği, katılım bankacılığı esaslarını sundu.
Kadın erkek genç yaşlı sizin için Getir Çarşı. Sevdiğiniz esnaftan mutluluğun en hası. Herkes yerini alsın. Getir Çarşı açıldı. Çeşit çeşit ürünle çalacak kapıları.
Semtinizdeki esnaflar Getir Çarşı'da buluşuyor. Manavdan kasaba, aktardan pet shop'a sevdiğiniz ürünleri dakikalar içinde evinize getiriyor. Kapına gelen çarşı, Getir Çarşı.
Tasarım, boşluklara anlam katmaktır. Alanları biçimlendirmek, şehrin dokusunu değiştirmek, farklı boyutlar keşfetmek, yeni açılar kazandırmak. İnsanın olduğu tüm alanları yaşayan mekanlara dönüştürmektir. Bizim için tasarım, yaşama dair derin bir tutku, mekanlar ise yaşamın ta kendisidir. Başkentin silüetini değiştiren bu tutkumuzu ve çizgimizi bir sonraki aşamaya taşımak için şimdi de dünya başkentlerinin en güzeli İstanbul'a merhaba diyoruz. Ülkemizin en değerli markası İstanbul'un eşsiz mimarisine kendi vizyonumuzu katmak için şehrin merakla beklenen lokasyonunda muhteşem bir proje.